Zaten kardeşlerimle geldim. Sağ olsunlar, pırlanta gibiler. Bence onlara soruyor. Hani hep, hep bana soruyorsunuz ben konuşuyorum. <laughs> Üçü merak ediyoruz şimdi. O yüzden. Onu nereden duydunuz? Ee, bunu da bilmiyorum açıkçası. <laughs> Karan benim öbür halimi bilmiyor. Dikkat ederim böyle şeylere. Ee, biz dizimiz adına ödül aldık. Bu, bu çok güzel bir şey.
Olur mu?
Ben geciktikleri için biraz kaydırdık kaydırdık.
Ha.
Geldiler, nefeslendiler, soluklandılar.
Peki.
Bekletmeyelim sevgili Kuruluş Osman ekibini.
En Quality Dizi Kuruluş Osman alkışlarınızla efendim. Ve tabii ki En Quality Dizi Kuruluş Osman dedik ama En Quality erkek oyuncu da elbette ki sevgili Burak Özçivit bir kez daha
Şimdi önce önce dizinin ödülünü üç önemli oyuncusu beraber şöyle vermek isterim.
soluksuz izlenen dizinin yapımcısı Bozdağ Film, senaryo Mehmet Bozdağ, yönetmenlik koltuğundaysa Metin Günay yer alıyor.
Soluksuz Boran ve Göktuğ Beyler, Yiğit Uçan, Burak Çelik, Burak Özçivit. Muhteşem üçlü.
Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Ee, biz ekip olarak gelmek isterdik ama tahmin ediyorsunuzdur bu sahneye sığmayız büyük ihtimalle. O yüzden çekirdek bir ekip geldik. Demirbaşlarla buradayız. Ee, hepinize teşekkür ediyoruz ödül için. Ee, normal bir diziyi çekmek meşakkatli ve zor bir iş. Ama emin olun ki böyle bir projeyi yapmak gerçekten çok zor. Hem sorumluluk olarak çok ağır, hem çekim olarak çok ağır. O yüzden e, bütün ekibim adına bu, adına bu ödülü alıyoruz. E, sizlere de teşekkür ediyoruz. E, arkadaşlarıma da bir mikrofonu vermek istiyorum. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Setten geldik. Çok yorgunduk. Ama e, yorgunluğumuzu aldınız. Quality e, ekibine, Salih abiye çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Herkese iyi akşamlar. Ee, Burak'ın da söylediği gibi setten geldik. Yoğun bir set temposu geçiriyoruz. Ee, çok yoğun meşakkatli bir iş yapıyoruz ve bunun karşılığında e, sevgili Quality dergisinden ve Sayın Salih Keçeci'nin e, kurmuş olduğu bu durumdan dolayı çok mutluyuz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Tekrar tebrikler.
Evet. A T V'nin vidarı, iftarı ve En Quality
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz ama Bir tane daha var. Böyle efsane bir dizide efsane bir oyuncu.
En quality,
Yılın
En quality erkek oyuncusu iki bin üç yılı, doğru mu hatırlıyorum? E, hayatımıza böyle, böyle bodoslama girdiğiniz zaman. <laughs> Peki, Gelecek Vadeden model seçilmekle hikaye başladı. Ardından iki bin beş Best Model birincisi, sonra Best Model of the World ikincisi oldu. Oyunculuğa başladı. Mal, Muhteşem Yüzyılda Malkoçoğlu Vali Bey'le büyük bir çıkış yakaladı. Kuruluş Osman'da Osman Bey'le de e, oyunculuk kariyerinin zirvesinde. Hoş geldiniz bir kez daha. En quality erkek oyuncu Burak Özçivit.
Tekrar tebrikler.
Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Şeref verdiniz diyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. İyiyiz bizler de. Bugün on ikinci yaşımızı kutluyoruz. Siz de bu gece çok güzel ödüllerle ayrılıyorsunuz buradan. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, biz dizimiz adına ödül aldık. Kuruluş Osman adına. Ee, çok büyük emekler var arkasında. Seyirci tabii o kadarına çok hakim değil ama ekrana çıkanı görüyor ve izliyor ve onun karşılığını veriyor. Ama biz de arkasındaki enerjiyi olabildiğince yansıtmaya çalışıyoruz. O yüzden biz mutluyuz. Ee, ödül için de aslında bunu seyirci için almış oluyoruz.
Sizlerden de e, ufak ufak alsam duygu ve düşüncelerinizi.
Ee, Evet, biz e, yoğun set temposunda buraya geldik ve gerçekten e, zor bir set süreci geçiyor bizim için. E, son iki haftamız kaldı. Sonrasında bir ara vereceğiz ve e, seyircimizde ve e, insanlarda böyle bunun karşılığını bu şekilde güzel olarak almak bizi her zaman motive ediyor. Ben hem dizimiz adına aldığımız ödül için çok mutluyum ve ayrıca Burak Bey'in aldığı ödül için ayrıca çok mutluyum. Başarılarımızın hep birlikte devamını diliyorum herkese.
İnşallah, inşallah sizden de.
İnşallah.
Ya arka planda çok büyük emek, çok büyük uğraş veriyoruz e, tüm ekip olarak. E, karşılığını bu şekilde görüyor da olmak bizi ayrıca mutlu etti. Teşekkür ederiz.
Peki ben şunu da söylemek istiyorum. Çok bonus bir şey olacak ama dizi etkilediği için muhtemelen, yani günlük hayatta olmanıza rağmen sanki şu an sizleri dizide izliyormuşum gibi. Bu nasıl bir hava veriyor size? Yani öyle gururlandırıyor mu, onurlandırıyor mu?
Evet. Ya bu, bu, bu çok güzel bir şey. Yani oynadığınız rolün e, nasıl insanlara geçtiğini gösteriyor. O da bizi ayrıca mutlu ediyor yani. Biz çünkü sette hep bir arada olduğumuz için aynı şekilde.
Ne güzel o halde. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Kuruluş Osman olarak neler söyleyeceksiniz?
Evet evet setten çıktık. Zor yetiştik diyebilirim yani. Hemen buraya geldik. Vallahi çok güzel bizim adımıza. Zaten kardeşlerimle geldim. Sağ olsunlar, pırlanta gibiler.
Evet.
Birlikte çok güzel bir ekip olduk. Bu gece de bizi ödül için çağırdılar. Biz de onun için geldik.
Set nasıl geçiyor peki? Çekimler nasıl?
Bence onlara sor. Yani hep, hep bana soruyorsunuz ve
Aynen, siz neler söylemek istersiniz?
Yoğun yoğun bu ara çok yoğunuz, özellikle çok yoruluyoruz.
konuşuyorum. <laughs>
Ama işte böyle ödüller e, yorgunluğumuzu alıyor. Biz de bunun için geldik bugün.
Siz peki neler söylemek istersiniz?
Evet, mutluyuz burada olmaktan. Ee, Burak Bey'in de söylediği gibi çok yoğun geçiyor bu ara set. Ee, direkt setten çıkıp geldik üçümüz de. Ee, bir o kadar yoğun ama bir o kadar da keyif verici tabii. Ee, yaptığımız işin karşılığını görmek.
Ama enerjilerimiz iyi.
Evet.
Evet.
Güzel bir sezon da e, hemen az kaldı, geride bırakacaksınız.
Motivasyonumuz yüksek. Bu sene evet yorucuydu, yorucuydu ama e, çok güzel geçti.
Bir değerlendirirsek evet.
E, bizim için ikinci sezon bayağı iyiydi. Üçü merak ediyoruz şimdi.
Hemen efendim yazlıklarla görüyoruz, takım elbiselerle görüyoruz ama
Burak Bey uzun zamandır
Hava böyle bugün ama evet yani biz <laughs>
e, özellikle kostümler çok ağır.
bizim kostüme evet evet evet.
Evet, soyunup giyinmesi zor oluyor mu?
Sıkıntımız çok büyük. Soyunup giyinmeyle keşke kalsa yani. <laughs> Biz sıcaklarla başımız ayrı dertte, soğukla ayrı dertte.
Evet. Çekimler.
Bizim çadır işleri çok meşhurdur yani. Davet ederiz bir ara sizi. Bir, bir bakarsınız.
Evet evet bekleriz sizi de bekleriz.
Bu röportajı bir de ondan sonra yapmak lazım.
Hatta bu soyunup çıkartmayla ilgili dört kilo verdiğiniz bile söyleniyor.
<laughs> Bak. Ya sahne çekmek daha ağır, rahat ol. <laughs>
Peki yaz sezonu da yaklaşıyor artık, bir plan yapıldı mı şimdiden? Nerelere gitmeyi düşünüyorsunuz yine?
Bizim şimdi son iki üç haftamız.
Hı hı.
Ee, bu gece de yayın var zaten. Ee, ondan sonra bittikten sonra bir şeyler yapacağız. Birazcık yeni sezon motivasyon.
Hı. Erikli'de yaz aldığınıza dair, Erikli'de yazlık aldığınıza dair bir haber.
Efendim? Yazlık. Yok, hayır, hayır, hayır. Orada benim ailem kalıyor. O yüzden. Onu nereden duydunuz? Ee, bunu da bilmiyorum açıkçası.
Ailenizi almışsınız diye duydum.
<laughs> Yani deşifre etmeyin bazı şeyleri. O benimle alakası yok.
Burak Bey eski halinizi özlediniz mi? Sakallar, imaj bayağı uzun bir süredir böyle tabii projeden dolayı ama yok estağfurullah da sizin
Sıkıldınız mı? <laughs>
Karan sıkılmış ama galiba efendim bildiğimiz kadarıyla.
eski o sinek kaydı hallerinizi
Ama Karan benim öbür halimi bilmiyor.
Evet.
Sadece muhtarlığı için.
sıkıntı herhalde orası.
Orasını ben de merak ediyorum açıkçası. Sonra ne olacak?
Evet, sakalları kestiğinizde o anki ruh hali nasıl olur acaba?
Hiç kesmesem mi acaba? <laughs> Ee, bilmiyorum açıkçası ama o halimde seviyorum.
Hı hı. Fahriye Hanım da e, geçtiğimiz günlerde bir dergide sizin için de güzel yorumlar yaptı.
Sağ olsun, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Sağ ol. Karşılıklı. Ben zaten hep Instagram'dan paylaşıyorum. Takip ediyorsunuz herhalde değil mi?
Evet.
Takip ediyorum. <laughs> Belli zaten, bakışlardan anladım yani.
Peki sosyal medyada aslında hep e, romantik çift olarak tanınıyorsunuz. Yani normalde de özel günleri unutur musunuz ya da unutmazsınız güzel hediyeler?
Yok yok, unutmam unutmam. Dikkat ederim öyle şeylere. Önemli olduğunu düşünüyorum.
Doğum günü yaklaştı demek istiyorum.
Ee...
<laughs>
<laughs> Evet. Çok az kaldı.
Direkt Fahriye Hanım'dan geldi bize bu soru sorun diye.
Nasıl?
<laughs>
Nasıl oluyor şey? Ben onun yanından geliyorum şimdi. Olur mu öyle şey? <laughs>
Peki, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Tamam, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz beyler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Ne yapıyoruz?
Lan.
Buraya bakabilirsek Burak Bey buradayız. Beraber buradayız lütfen. Teşekkürler. Sizi böyle Burak Bey tek alalım.